Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte fiyat toplantısı yapacağız diyecektim ama bu ters dönen kim lan? Oğlum şunu kaldırın, şuradan kaldırın. Hop kardeşim, burası yatak değil, kalk kalk. Arkadaşlar bugün sizlere efsane çizimler, efsane arabalar göstereceğim. Burada ekibim bana karşı fazla aşırı bir sevgi gösteriyor. Arkadaşlar sosyal mesafeyi koruyalım. Sapık var. Sapık var, yardım edin. Gidin lan. Oğlum şu kırmızılıyı alın buradan, alın alın. Bu coşkun mudur nedir? Allah Allah.
Memo abi dur dur.
Yani bu sevgi biraz fazlaya kaçtı. Hani oğlum bırakın beni ya, Allah belanızı vermesin. Şu an gördüğünüz gibi video çok değişik başladı arkadaşlar. 7 düvele beni kovalıyor arkadaşlar. Artık dövecekler mi sövecekler mi ben de çözemedim. Oo burası yalnız çok güzel yanaşmış lan, ayarlasam böyle denk gelmez. Her videoda 2 saat girişten önce araba yanaştırtıyordum. Böyle olmuyordu. Bugün nasıl olduysa arabalar gayet nizami. Arkadaşlar ilk arabamızdan başlıyoruz. Boş araba yok demiştim. Bizim Metehan tutmuş, bildiğiniz düz 520D getirmiş. Oğlum Metehan bir Antepli'ye bu yakışmadı. Burada çizim lazım. Yan tarafa geçiyoruz. Burada güzel bir çizimli. Bunun üstünde ne var lan böyle, canavar mıdır, kertenkele mi?
Pitbull.
Ney?
Pitbull.
Pitbull mu?
Pitbull. Aynen. Abi kenara geç ısırır.
Oğlum bu nasıl bir pitbull? Adam pitbull çizememiş buna lan. Oğlum pitbull bildiğin ayıcığa benziyor. Haribo'daki altın ayıcığın kötü haline benziyor lan bu. Burada da güzel bir S15'imize fırıldak şekilde dans eden bir arkadaşımız var arkadaşlar. Oğlum in onun üstünden bakayım. Heh. Arkadaşlar karbon detaylar var aracımızda. Jantlar bayağı bir güzel olmuş. Tam bir drift arabası olmuş. Abbas Çimen diye bir arkadaş vardı. Eskiden driftçiydi bu adam arkadaşlar. Onun da buna benzer bir arabası vardı. Tanıyanlar varsa yorumlara bir doluşsun arkadaşlar. Eskiler tanır. Burada Bosmantı çizimli bir M3'ümüz var. Bu M3'ün sahibi hangi kardeşimse 5 videodur aynı arabayı getiriyor. Yani adam sıkılmadı arkadaşlar. Kıyafetine işlemiş. Burada
Ama ben eski getirecektim. Dedim kral ölmez, ben gene bunu getiririm.
kral ölecek oğlum artık, yeter. Şu arabayı 5 videodur getirme artık.
Abi gidebilir getiririm.
Burada arkadaşlar güzel bir tane M8'imiz var. Jantlar bayağı bir dehşet duruyor arkadaşlar. Yani bu arabaya ben bayağı... Oğlum şu kırmızı fırıldağı buradan çekin artık. Dans edip dans edip duruyor. Alın şunu. Şunu buradan alın. Arkadaşlar güvenlik yok mu? Alın şunu aşağı. Heh. Burada Japon amblemleri falan koymuş üstüne. Ne alaka ben de anlayamadım. Oğlum bu arabanın üstüne niye Japon çizimi koydu bunun sahibi?
Abi aracın sahibi benim. Bana satan arkadaş böyle sattı. Hiçbir fikrim yok.
He, yani araba Alman arabası da ondan dedim. Neyse. Burada güzel bir GTR'ımız var ama anlamsız bir şekilde önünde Türk işi yazısını görüyorum arkadaşlar. Benim en çok dikkatimi cezbeden araba bu oldu aga. Arkadaşlar uzak durun, sosyal mesafeyi koruyun. Koronavirüs arabası. Arkadaşlar.
Kimine bak.
Yalnız o S2000 de güzelmiş ha. Buna bir egzoz modu getirecek Car Parking var ya. Ya yeter be kardeşim. Arabanın üstünü diskotek mi yaptınız ya? Şirin! Bu kırmızılı tecavüzcü coşkun kimse, şunu şuradan alın.
Araba sapığı mıdır nedir anasını sat.
Heh.
Bir buraya gel kardeşim benim, sen bir buraya gel de.
Yalnız arkadaşlar bu çizim kimin aklına geldiyse gerçekten hasta oldum. Adam koronavirüsün çizimini yapmış arkadaşlar. Yani bu yaratıcılık benim aklıma gelmemişti. Yani koronavirüs şeyleri falan gerçekten güzelmiş. Arkadaşlar burada çok güzel bir Supra'mız var. Gördüğünüz gibi bence etkinliğin en güzel arabası değil mi arkadaşlar? Sahibi kimse helal olsun valla. Gerçekten hoş duruyor arkadaşlar. Çünkü
Kim acaba sahibi?
Kesinlikle Kerem abi değil. Kesinlikle sahibi Kerem abi değil.
değil mi değil mi?
Beyler çaktığının sahibi Kerem abi değil.
<laughs> Benim arabayı zaten videoda bol bol göreceksiniz. Şaka maka bir yana burada pembe pavyon çizimli bir tane M4 görüyoruz. Adamın M4'ü gerçekten efsane arkadaşlar. Bakın şu sağ tarafa bir iki tane fotoğrafını vereceğim bu arabanın. Çok güzel arkadaş fotoğraflarını da çekmiş arabanın. Bizim Discord grubuna atmış. Oradan da görüyorsunuz şu anda. Arkadaşlar burada sağda bir tane kartalımız bulunmakta. Jantları dışarıya çıkık duruyor. Vay Allah belanı vermesin. Beni çarptın, dur dur. Arkadaşlar burada sahibin kartalı var. Sade duruyor, güzel duruyor yine de. Komple emek kokan bir Lamborghini'miz var da bu Lamborghini'nin hangi serisiydi lan? Allah Allah.
Aventador.
Aventador değil ya bu. Venom mu? Bak Venom olabilir. Doğru.
Ben onu
Abi Veneno.
Arkadaşlar sizce buradaki en iyi araba kim? Şimdi bizim Meta'nın
Kardeş burası evi mi kardeş?
<laughs> aşağı. Vay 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 yavaş. Aa yarışçı var lan, bana selam veriyor. Dur bakayım hele, elini kaldırmış ha. Aleyküm selam babuş. Nasılsın, iyi misin?
Oğlum manyak mısın lan sen, yürü git.
He. Ne manyak diyorsun lan? Ayıp ediyorsun ha.
Hadi lan oradan.
Oğlum adam delinin teki herhalde. Neyse şuradan belamızı bulmadan gidek. Benim arabam içine kelin teki binmiş. Bak o kelinsin. Lan kel, arabamı getir.
Adam arabayla ön kaldırarak gitti oğlum.
Oğlum o nasıl ön kaldırdı lan benim arabamla? Lan getir arabayı getir.
Adamın içinde Dominic Toretto ruhu var anasını.
Adam harbiden ön kaldırıyor lan. Getir hele getir.
Harbiden lan nasıl yapıyor onu?
Oo oğlum bu duvara aşar ha. He belasını buldu. He. Bas. Benim arabayı birisi ağacın altına sokmuş. Bu arabayı buraya hangi şerefsiz soktu? O kel soktu değil mi buraya o arabayı? Hey kel, sesime gel.
Abi bak hem kel hem ön. Kesin Dominic.
Allah. Oğlum benim arabayı kaldırıyor lan. Ana. Arkadaşlar. Lan bu araba nasıl ön kaldırıyor?
Adam arabayı buka soktu.
Allah Allah, arabayı kaldırıyor.
Toplantı yapıyorduk.
Vallahi ben yapmadım bunu arkadaşlar. Bu nasıl oldu? <laughs> Ana!
Üçüncü vitese kadar ön kaldırır abi.
Aga bu ne be? Arabam ön kaldırıyor.
Neredesin?
Allah. Ön kaldıran arabalar yarışmıyor.
Hocam. Hocam ne oldu bu arabaya? Arkadaşlar pistimiz hazır. Arabanın etrafında dönülecek.
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.
Şimdi gel bir beni bir takip et de sana şöyle bir araba hediye edelim gel.
6 a.m.
Araba mı?
and I'm up again. I got
Evet. Madem sen bizi
Aracımız daha var.
a blend, that's right.
videomuza konuk ettiniz abi siz bizi.
In the AM, that's my only friend.
Biz de size böyle bir araba hediye edelim dedik.
No light, just the sun coming up on the
Allah razı olsun kardeş.
Abi
horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines.
Arabamı hangi hıyar ta yolun şeyine kadar getirdi? Bu arada arabam hala ön kaldırıyor arkadaşlar.
And I choose stacking dimes, you
Abi o kel var ya, büyük ihtimalle odur.
Başkası bindiği zaman bu arabam sapıtıyor arkadaşlar.
snooze half the time, yeah, I move passing by.
Bak bak bak.
Of Ugur o NSX ne ya?
I work hard each and every day. Get lost in the words I say.
Allah.
Abi sen dur ben geleyim seni alayım.
Push pause, no, I push play.
Tamam ustam gel beni al.
I won't stop till I make a change.
Ben şeydeyim.
Neredesin sen?
I withdraw on the things I make.
Burger'da buluşalım ya.
I turn flaws
Geldim abi.
Abi bence Burger'a kadar gelemezsin de abi.
I build tall, never capped in space.
Geldim abi, sen neredesin onu söyle bana.
Abi şu GTR'a bir atla ya.
Geliyorum vallahi, ön kaldıran bir manyak görürsen o ben. Yavaş.
Adam ön kaldıra kaldıra gelmeye çalışıyor.
Bak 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 bak. <laughs> Bak. Allah'ım yarabbim ne oldu lan buna?
Abi sen gel bin, sen niye geldin ki buraya? Gel buna bin gel.
Hop. Tamam benim araba böyle kalsın artık, belasını buldu. Neredesin sen? Hangi arabayı verecek? Dur bir gidelim arkadaşlar. Bakın hediye alıyoruz. Vallahi mutlu oldum.
Bir arkasına bak.
Adam gibi adam ya. Arkadaşlar Renault Clio'muz hayırlı olsun. Adamlar bize Renault Clio veriyor.
Nasıl çizdin ya bunu?
Adam
Abi dışarı doğru çıkıyormuş gibi hissettim o şeyi.
arabanın tamponu bir değişik olmuş lan.
Arkasındaki markayı.
Tampon tarafına bakıyorum. Plaka böyle aşağıda falan filan. Efsane olmuş hocam.
Abi uzaktan bakınca şu öndeki logoyu direkt oyun yapmış zannettim ha.
Allah razı olsun. Aynen aynen, şu öndeki logoya bak. Şu Türk bayrağını çizen adam kör olur lan. Helal olsun ama var ya.
Bir de o
Çok istiyordum bu arabayı. Allah'a şükür Allah nasip etti bunu.
ızgarayı kendi çizmiş herhalde.
Aynen aynen abi. Araba bildiğin Renault Clio ya. Gerçekten de. Orhan kardeşim Allah razı olsun valla. Çok güzel insansın.
Amin amin abi.
Valla
Cümlemizden razı olsun.
bu arada kardeşim günün birisinde inşallah ben de sana araba hediye ederim. Emeği geçen tüm kardeşlerimi gözlerinden öpüyorum abi. Yani gerçekten bu toplantı güzel bitti.
Bu
Heh.
abi araba gelmiştir sana. Bu Clio'yu bizim Alperen çizdi. Benim Discord moderatörüm. Bayağı gerçekçi araba yapmayı seviyor.
Hı.
Buradan ona da bir selam göndereyim. Alperenciğim cansın. Hemen bir lafımla çocuk arabayı getirdi abi. Bir lafımla da bak sana verdi.
Allah razı olsun Alperen kardeşime ben de çok teşekkür ediyorum.
Harbiden yani
Hani çok güzel bir sürpriz oldu bu da bana. İkinizin hediyesi. Bu arada polis ne ara önüme geldi lan? Tövbe tövbe. Ama ayıp oluyor. <laughs> Neyse arkadaşlar dediğim gibi hani gerçekten en güzel bağ sevgidir demişler arkadaşlar. Biz burada gerçekten birbirimizi o kadar seviyoruz ki iç içe gidiyoruz.
aynen öyle abi.
Oğlum gidin lan. Arkadaşlar gerçekten biz çok güzel bir aile olduk burada. Takipçilerim de, kardeşlerim de, ekibim de benim gerçekten ailemdir. Hepiniz benim çok sevdiğim kişilersiniz. Benim için değerlisiniz. Yani biz burada hep birlikte çok eğleniyoruz. İsterseniz bu ekibe siz de katılabilirsiniz. Herkes katılabilir. Ayrı gayrı yok. Biz burada aile izlediysek bunu lafta bırakmanın. Oğlum yeter artık, öpmeyin lan beni. Arkadaşlar
Aynı şekilde birçok YouTuber'ın da seni sevdiğinden eminim abi.
Allah razı olsun.
Yani öyle söyleyeyim. Ben harbiden sevdiğimiz bir abimizsin.
Birbirimizi gerçekten seviyoruz, sayıyoruz derken fırından bir 190 çıktı lan.
Bizim Alperen'in arabası.
Oğlum o neymiş lan? Ana! Aynı gerçek gibi duruyor ha. Bak bak bak, eskisi gibi.
Abi Alperen'in arabalarını sana gösteririm bir ara. Alperen'in hesabını bir inceleriz seninle. Harbiden efsane arabalar var bak.
Vallahi hocam adam boş oynamıyor oyunu ya. Gerçekten efsane.